Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber yine yepyeni bir model paylaşımı yapacağım. Hiçbir yerde bulamayacağınız modeller. Bakın bu şekilde sizlere yakından göstereyim. Bakın böyle. Rengimiz çok güzel. Model de renge çok yakıştı. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte yaparız. Modelimiz için gerekli malzemelerimiz, bakın tek renk patik ipliği kullandım. Tığım 2 numara 1.75 milim ve makasımız var iplerimizi kesmek için. Modelimizin yapımına başlayalım. Patiğimizi 37-38 ayak numarasıyla uyumlu yaptım. Diğer ayak numaraları için ise trabzan sayısında 2 artma azalma yapabilirsiniz. Bir de şu arka kısmında sıra sayılarında 1-2 azaltma yaparsanız tam olacaktır. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Bu şekilde ben patik ucumuzu önceden başladım. Kanalımda çok ayrıntılı bir şekilde sadece patik uçlarını anlattığım bir video mevcut. Bu videonun açıklamalar kısmında link olacaktır. Tıklayarak kolaylıkla patik ucumuzu başlayabilirsiniz. 48 ikili trabzana kadar artma yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sıra ördüm. Toplam ikili trabzan sayımız 48. Evet, şimdi 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçtim. Bu şekilde ikili trabzanlar yaparak örmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde şu artma yerinin tam orta kısmına kadar ikili trabzanlarımızı tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde ikili trabzanlarımızı tamamladım. Bu arada yuvarlak şekilde başlanan patik ucunu da bu modelimizde uygulayabilirsiniz. Ben bu modelimizde bunu tercih ettim. Çünkü bazı abonelerimiz bu şekilde seviyorlar, bazıları yuvarlak seviyorlar. Ben de her iki türlü de patiklerime başlamayı tercih ediyorum. Siz istediğiniz şekilde başlayabilirsiniz. Model iki patik ucuna da çok güzel olacaktır. Evet, bakın şimdi tam şöyle artma yaptığımız yerin tam orta kısmına kadar bakın ikili trabzanlarımızı tamamladım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bakın sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine sık iğne olarak batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sonrasında tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tepesine sık iğne olarak batalım. Bakın böyle yuvalar oluşturduk. 1, 2, 3 zincir çekelim.
Tığımızın üzerine alarak 1, 2, 3, 3. trabzanın tepesine bakın ikili trabzan olarak battık. Sonrasında 4 adet ikili trabzan yapalım. Bu arada modeli bir şemadan çıkardım, patiğe uyarladım. Şemada iki model arasında 6 tane ikili trabzan vardı. Ben 4 yaptım. Sizler isterseniz 6 da yapabilirsiniz. Buna göre örneği biraz daha geriye çekmek lazım. Evet, şimdi 4 tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir çekelim. 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanın tepesine sık iğne olarak batalım. Bakın böyle yuvalar oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alalım. 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapalım. Bakın yine kenarda aynı yere gelmiş olduk. Sonrasında ikili trabzan olarak bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Bakın trabzanlarımızı bitirdik. Baştaki trabzanın tepesine batalım. İlmeğimizi içinden geçirelim. 1, 2, 3 zincir çekelim. Yine ikili trabzanları. Evet, ikili trabzanları bakın bir üst sıraya geçtik ve model kısmına kadar tamamladıktan sonra şimdi tekrardan bakın en son trabzanın tepesine de baktık ve bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. İlk yuvayı atlıyorum. Tam şu ortadaki 5 zincir çekmiş olduğumuz yuvanın içine batarak ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak aynı yuvaya tekrar batıyorum. Yine ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak aynı yuvaya tekrar battım. Bakın. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak aradaki yuvamızı atlıyoruz. Bakın ilk trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Orta kısımdaki ikili trabzanlarımızı tamamlayalım. Orta kısmımız hep aynı şekilde ilerleyecek. Bakın bu şekilde orta kısmı hep trabzan şeklinde ilerleyecek.
Şimdi yine model kısmına geldik. Aynı şeyi uyguluyoruz. Bir zincir çektik. Tığımızın üzerine alalım. Tam ortadaki yuvanın içine batalım. İkili trabzan yapalım. Araya 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alalım. Aynı yuvanın içine tekrar batarak ikili trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alalım. Aynı yuvaya tekrar batarak ikili trabzan yapalım. Bakın bu şekilde 2 adet böyle yuva oluşturmuş olduk. Bir zincir çekerek en baştaki trabzanın tepesine batalım. İkili trabzanlarımızı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, sıramızı bitirdik. Yine 3 zincir çekerek üst sıraya geçelim. Yine her trabzan başına batarak model kısmına kadar gelelim. Evet, ikili trabzanlarımızı model kısmına kadar geldik. Şimdi burada tığımızın üzerine alarak hiç zincir falan çekmiyoruz. Tığımızın üzerine aldık ve şuraya batıyoruz. Bakın şuraya iki yuva oluşturmuştuk. O ilk yuvanın içine battım. İkili trabzan yaptım. Aynı yere tekrar batıyorum. 4 adet ikili trabzan yapalım. 3 ve 4. Bakın bu şekilde. 4 dedim arkadaşlar. 3 yapmıştım. Bakın 3 adet ikili trabzan yaptık. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çekelim. Bakın şuraya trabzanın tepesine batalım. Sık iğne olarak battık. Bakın bu şekilde. Zincirimizle beraber 4 tane oldular. 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alarak bakın hemen yuvanın içine batalım. 3 adet ikili trabzan yapalım. Bu şekilde. Bakın modelimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Tığımızın üzerine alarak hemen ortadaki 4 trabzanımızı aynı şekilde yapalım.
Yine aynı modelimize geldik. Tığımızın üzerine alalım. İlk yuvanın içine batalım. 3 adet ikili trabzan yapalım. Bakın 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3 zincir çekelim. Ve ortadaki trabzanın tepesine battık. 1, 2, 3 zincir çektik. Tığımızın üzerine alarak yuvanın içine girdik. Yuvaya 3 tane ikili trabzan batalım. Sonrasında tığımızın üzerine alarak ikili trabzanları sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, bakın modelimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bundan sonraki sıralarımız hep bu 3 sıranın, 3 sırada modelimizi oluşturduk. Bu 3 sıranın tekrarı şeklinde ilerleyeceğiz. Şöyle yakından yakından göstereyim sizlere. Şimdi bir üst sıraya geçtik. Yine 3 zincirle geçtik. İkili trabzanları model kısmına kadar gelelim. Evet, bakın ikili trabzanları model kısmına kadar geldim. Ve burada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. En başta yapmış olduğumuz sıraları tekrar ediyoruz. 3 zincir çektik. Bakın şöyle şu 3. trabzanın tepesine batalım sık iğne olarak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Yine bakın. Yine 1, 2, 3. 3. trabzanın bakın şöyle saydığımızda 3. trabzanın şöyle şuraya tepesine batalım. Bakın yine yuvalar oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alarak ortadaki 4 tane ikili trabzanımızı yapalım. Dediğim gibi modelimiz 1, 2, 3, 3 sıranın tekrarı şeklinde olacak. Yine tekrardan şimdi birinci sıramıza başladık. Yine aynı şekilde buraya da uyguluyoruz. 1, 2, 3 zincir çekelim. 1, 2, 3, 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak battık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Yine baştan saydığımızda 1, 2, 3, 3. trabzanın şöyle şuraya tepesine batalım sık iğne olarak. Bakın yuvalar oluşturduk. 2 tane 1, 2, 3 zincir çekelim. Tığımızın üzerine alarak ilk trabzanın tepesine batalım. Böyle sıramızı, trabzanlarımızı örerek bitirelim.
Evet, bakın ben ördüğümüz kadarıyla manken ayağımıza giydirdim. Şimdi ikinci modelinde ilk sırasını oluşturmuş olduk. Bundan sonra dediğim gibi bu ilk 3 sıranın hep tekrarını yapacağız. Şimdi o ilk 3 sıranın ilk sırasını yaptık. İkinci sırasını, üçüncü sırasını yapacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu şekilde bakın şöyle 1, 2, 3. Şöyle iyicene yakından sizlere göstereyim. Bakın şöyle 1, 2, 3 modelde ben patiğimizin bu kısmını bitirmiş oldum. Şu en başta yaptığımız 3 sıranın 3 sırayı 2 defa daha tekrar edeceğiz ve toplamda 3 modele tamamladıktan sonra patiğimizin bu kısmını bitirmiş olacağız. Şimdi devamını yapalım. Evet, bakın sıralarımı tamamladım. Bu şekilde bakın 1, 2, 3. 3 modelde ön kısmını bitirdim. Kaç sıra ördüğümüzü soracak olursanız en baştan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. En baştan itibaren 15 sıra bu şekilde ördük. Şimdi modelimizin şu arka kısmının yapımına geçelim. Modelimizi bu şekilde ben ilerlettim. Tekrardan üst tarafa 1, 2, 3 model daha uyguladım. Bakın şu ön kısmında da hiç trabzan bırakmadım. Direkt bu şekilde ikiye ayırarak o şekilde ilerledim. Şimdi beraber yapacağız. Yine ipimizi alalım. Bakın tam ortada 4 tane ikili trabzanımız vardı. Bakın 1, 2, 3. Üçüncüye battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine alarak bakın bir sonraki trabzanın tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Şimdi iki bu tarafa, iki bu tarafa ayırmış olacağız. Şimdi tekrardan modelimizi ilk sırada nasıl kuruyorduysak o şekilde devam ediyoruz. 3 zincir çekelim. Bakın şöyle 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Yine bakın öyle ilk trabzanın tepesine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine alarak ikili trabzanların tepelerine batarak ilerliyorum. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yine model kısmına kadar ilerleyelim.
Evet, ikili trabzanları model kısmına kadar geldim. Şimdi burada yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelimizin ilk sırasını kuruyoruz. 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine ilk trabzanın tepesine battım sık iğne olarak. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alarak bakın en son iki trabzanımın örüyorum. Bakın bu şekilde buradan ortaya, ortadan ayırmış oluyoruz. 1, 2, 3 zincir çekerek geriye dönüyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bakın kenarımız bu şekilde gidiyor. Sonrasında yine aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. Modelin ikinci sırasındayız. Bir zincir çekiyoruz. 5 zincir çekmiş olduğumuz yuvanın içine giriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batarak ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekerek ikili trabzanların tepesine batarak bu şekilde ilerliyoruz. Diğer kısma geldiğimizde yine kenarda aynı modeli kuracağız. Modelimizi kenar boyunca ben devam ettirdim. Bakın bu şekilde. Sizler isterseniz bu şekilde ortadan ayırmadan burada trabzan bırakarak düz trabzan şeklinde de arka kısmını yapabilirsiniz. Ben direkt ortadan ikiye ayırarak modelimizi böyle patiğimizin arka kısmına da uyguladım. Böyle çok daha güzel oldu. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Düz trabzan olarak da yapabilirsiniz. Ben modelimizi patiğimiz boyunca ilerlettim. Şimdi bu şekilde gitgeller yaparak patiğimizi bakın böyle 1, 2, 3. 3 model daha yapalım. Bu şekilde bakın 1, 2, 3. 3 model daha yapalım. Sonrasında topuk kısmının yapımına geçeceğiz. Şimdi patiğimizin kenar boyunca bu modellerimizi devam ettirelim. Evet, bakın modelimizi tamamladım ben. 1, 2, 3 modelde bakın bitirdik. Sıra olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra. Şu kısmını 9 sıra ördük. Her model 3 sıradan oluştuğu için 3 model 3 çarpı 3 9 oldu. Şimdi modelimizin topuk kısmının yapımına geçeceğiz. Geçmeden önce bir sıra ikili trabzan ilerledim ben.
Evet, 1, 2, 3 zincir çekelim. Şimdi burada trabzan başına battık. Yine trabzan başlarına batalım. İkili trabzan yapalım. Sonrasında bir sonraki trabzan başına geçiyoruz. Bakın bu şekilde trabzan başlarına batarak ilerleyelim. Ve trabzan başlarına batarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, böyle bakın modelden sonra bir sıra ikili trabzan ördük. Şimdi en son ikili trabzan sayımızı sayalım. Şöyle ortadan 6 taneyi ayıralım. Sağında ve solunda eşit miktarda ikili trabzan kalsın. Ayırdığımız 6 taneye kadar ikili trabzan olarak örelim. Evet, şimdi ortadan ayırdığım 6 tane ikili trabzana geldim. Onları tığımın üzerine almadan bakın bu şekilde örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne şeklinde ördüm. Sonra tığımın üzerine alarak geriye kalan ikili trabzanlarımı ikili trabzan olarak bu şekilde örüyorum. Evet, ikili trabzanları sıra sonuna kadar tamamladım. Sonrasında bir üst sıraya geçtim. Yine ikili trabzan olarak geldim. Ortadaki 6 tane sık iğnemize kadar geldim. Buradaki 6 sık iğnemizi ikişer ikişer örerek 3'e düşüreceğiz. Birinciye battım, ikinciye battım. Tığımdaki 3 ilmeği birden topladım. Üçüncüye battım. Dördüncü sık iğneye battım. 3 ilmeği birden topladım. Beşinci sık iğneye battım. Altıncı sık iğneye battım. 3 ilmeği birden topladım. Tığımın üzerine alarak ikili trabzanları yapmaya devam ediyorum. Sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Evet, ikili trabzanları sıra sonuna kadar geldim ve bir üst sıraya geçtim. Son sıramızdayız. Yine ikili trabzanları orta kısma kadar geldim. Ortada 3 tane sık iğnemiz var. Onları 1'e düşüreceğiz. 1, 2, 3. 3 tane sık iğneye birden battım. Tığımdaki 4 ilmeği birden topladım. Tığımın üzerine alarak ikili trabzan olarak sıra sonuna kadar bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, bakın bu kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Toplamda 10, 11, 12, 13. 13 sırada bakın şuradan itibaren 13 sıra örmüş olduk. Bakın şöyle 13 sıra ördük. Şimdi topuk kısmını dikimine geçelim. Şöyle ters çevirelim patiğimizi.
Ve şimdi dikme işlemi uygulayacağız. Şu şekilde iki tarafını da birleştirelim. Tığımızı şöyle birleştirdikten sonra bakın baştaki sıranın trabzan başına, arkadaki sıranın trabzan başına batıyorum. İkisini bir örüyorum. Böyle ikisini bir örüyorum bakın. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar şöyle örelim. Evet, bakın sıra sonuna kadar tamamladım. En son iki zincir çektim ve ipimi burada koparttım. Şöyle çevirdiğimde bakın topuk kısmını bu şekilde yapmış oluyorum. Patiğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kenar oyası yapalım beraber. Ben bu kenar oyasını kullandım. Farklı kenar oyaları isterseniz farklı da yapabilirsiniz. Şimdi ben yaptığımı şu şekilde sizlere göstereyim. Arkalardan başlıyorum ben genellikle kenar oyasına. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı yuvaya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın 2 sık iğne arasına battım. Tekrardan bakın bir sonraki yuvaya geçtim. Bir sık iğne yaptım. Bir sık iğne daha yaptım. 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Ve bakın burada 2 tane sık iğnem var. İkisinin şöyle ikisinin arasına battım. Bu şekilde bakın böyle pipirikler yapmış oluyoruz. Bir sonraki yuvaya geçtim. Birinci sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi de yaptım. Bakın 1, 2, 3 zincir çektim. 2 tane böyle sık iğnenin şöyle arasına geriye dönüp battım. Bakın bu şekilde yaparak ilerleyelim. Evet, iki modelimizi de bakın bu şekilde bitirmiş olduk. Kenar oyamızı şöyle yakından göstereyim. Umarım beğenirsiniz bu modelimi de ve sizler de denersiniz. Mutlaka deneyin diyorum. Ayakta da çok güzel duruyor. Çok güzel bir motif oldu bu şekilde ilerleyince de. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yepyeni modellerimi takip etmek için abone olabilirsiniz. Bu şekilde sizlere bildirim gelecektir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne kadar ipim kaldı onu da sizlere göstereyim. Evet, bakın bu şekilde bu kadar ipimiz kaldı. Hep en son aklıma geliyor ipi söylemek. Unutmadan onu da söyledikten sonra bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.